Arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Durun. Şarkı açıkmış, ezan okunuyor. PES çekiyorum. Gecede yani oğlum gözlerim var ya, bundan sonra uyuyacağım arkadaşlar sizin için. Dedim ki arkadaşlar bir video. Videosu bırakır mıyım ya? Allah'ım ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Neyse. Hasta olsam bile bak çektim. Frika aha açıldı. Aa, gözüm alıyor ya. VR'a çıktı mı siz arkadaşlar? Bana çıkmadı ya. Param da yok. Bir tane maç oynayacağım. Başka oynamayacağım, <laughs> görüyorsunuz. Paramız yok be aga be. Abi burada oynasak kaç para kazanıyoruz abi? Şimdi paramız olsun ya. Vallahi ya. Tamam 1000 ver hadi. Hadi 1000 ver la. Hadi la. Paramız yok vallahi ya. İyi ver bakalım bir 1000 ya bize. Abi paramız yok, ne yapalım, o kadar harcadım ya. Bakalım diğere çıkacak mı bu seride? Arkadaşlar sizin okullar nasıl gidiyor? Vallahi benim böyle en son dersimiz matematik bilgileri. O ay artık bilgileri. Din. İki tane din var, bir de fen, Türkçe. Bu kadar. Aa başlamış lan. <laughs> Başlamış, hadi gel bakayım buraya mesela. Sakin sakin oynuyorsak yeter bizim için. Ezanın sesi bak. Allah işte. Ben de insafsızım abi, sesini kapatmayı unutmuşum ya. Var ya sesim oraya az geliyor değil mi? Kusura bakmayın arkadaşlar. Gelebilir yani. Boğazım acıyor. Arkadaşlar frikik vurdunuz mu hiç? Ya ben serbest vuruşta diyorum, frikik de diyorum. Hop. Ak oraya. Aktın mı? Hop. O hayır direkt. Hayvan gibi bastım ya. Hayvanım ya. Hayvan gibi direğe bastım ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne oldu? O ne lan? Oha.
Gece gece ne oluyor yani? Siz bile şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Uyuyor musunuz? Aslında uyuyacağım 9 değil ya da. Ah, neyse hemen bir bitsin de video kapatırız arkadaşlar. Bugün bir tane maç oynuyorum tek. Yüzlüğü almak için girdim. Neymar. Şimdi denemeler oynayacağız arkadaşlar. Mesela şuradan vurmaca. Oo. Huy! Ne oluyor lan bugün? <laughs> Allah Allah. Nazar mı? Maşallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oluyor ya bugün? Messi ya. Abi ne oluyor ya bugün? Bak. Fake attı. Yaptı orada. Alırım dedi aklım dedi. Sakin ol, tamam. Beni ötüyor. Ben şu an dedemin hatırasıyla şey yapıyorum. Neymar. Süper Neymar. Yürü Neymar. Ne oluyor bugün? Ne Bak böyle kaldım. Böyle. Şu olacaktı. Olmadı. <laughs> Yapacaktım vallahi video olmasaydı. Allah Allah. İlginç vallahi. Abi o fake neydi be? Hemen aklınıza ne geldi? TikTok ve YouTube. İzlerseniz bunu YouTube'da. İki yerden izlerseniz ama light olması lazım TikTok için. Hoppa. Hop. Bam. Çok iyi, Neymar'a geçti. Aa, ne yapacağım izleyin şimdi. Faul attıracağım kendime. Hop. Faul hocam, hocam faul. Hocam ama ya. Abi bir faul yapayım dedim kendi kendime ya. Belki bir yerde free kick'imizi atardık be. Canım o kadar free kick çekti ki şu an. Hadi be. O olsaydı zaten. Hadi bay bay derdim. Orada kim var? Orada seni seçtim Pikachu var mı? Ah. Arkadaşlar siz yoruluyor musunuz? Benim beynim derste ağrıyor ya. Çok çalışıyoruz. Çalışıyoruz değilim. Saat 7'de kalkmak ne ya? Ha? Uykunuz geliyor yani. Yani uyuyayım bırakayım şu okulu. Yok öyle yani. Orada da akşamcı olacaksın işte, zorla. Yok abartıyorum şu an. Yemin ediyorum. Gelmesin. Ezan bitti mi? Bitti, tamam. Az açalım, dipten versin şarkıyı.
Ya bunu verme sen de hemen. Böyle biz böyle dipten dipten. İyi ya, sakin. Sakin bir şarkı açmak benim için çok iyi.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам. Она не знает этажи и стучит с вопросом, кто там. Снова видно миражи.
Geri vites atıyorum. Niye dersiniz? Uzaktan vurmak istiyorum. Hop.
Она кричит: звезде помоги, но это
Oo! Dur azıcık kısalım ya. Başım ağrıyor. Tamam şöyle iyi ya. Uy. Olurdu be. Bence olurdu. De Jong yapardın ya. Gözüme görüyor musunuz arkadaşlar? Kanlı kanlı. Hey. Uykum var çünkü. Pardon. Benim arıza yapıyor ya. Oğlum dur lan, son sayede bir rekorumuzu kırmaz mıyız? Hızlı olun. Oğlum hızlı olun lan. Abartma sen, tamam. Videodayız ya. Allah. Aa, <laughs> arkadaşlar beni ilk defa böyle görüyorsunuz. Dün var ya sabah köründe kalktım. 2 tane okula gideceğiz yarın da. Tamam. Oradan var ya. Oha! Oha! Ne yaptın lan Neymar? Ağzım açık kaldı neydi? <laughs> Tamam oğlum Neymar. Gelme o kadar ya. Bunlar koşar. Of ama ya. Dalsana oğlum. Dalın oğlum. Hadi de yok ha. Hop çekti de yok. Pirlo. Hadi. Beyler almıyorsunuz, günaha giriyoruz bak. Al. Tamam. Yapma şu sesi. En iyisi buydu çünkü. Hı. Arkadaşlar özel an geldi. Kaleci kaleci kaleci.
Не тяни резину, я тебе не Мишка Харибо. Ты нашла себе мужчину.
Ama neden? Ya ama olmadı ya. Neden olmadı ya? Ya niye ya? Neyse. Nazar varmış. Keşke Ansu Fati ile vursaymışım ya.
Kaleci abi bir de bu ne Allah aşkına? <laughs> Yapasım geliyor niye sonra gene. Abi ya. Onun yerine penaltı verseydin olmaz mıydı? Vay bugün canım friki çekiyordu var ya. Bravo sana. Bak şöyle böyle. Seni de buraya koyayım da. O da oradan vuracak. Belki gol olur, nereden biliyorsunuz? Bence atmayacak da. Peki nasıl vuramadım? Çok yakındı ya. 90 atardım da. Henderson'da bir suç var. Hatta ben yapamadım. Henderson'un kaleciyle hiç friki vurmadığım için. Bir taktik yapayım sizin için. Neymar iyi misin abi? Bak seviye de Türkçe. Bak sürümcü yapıyor mu? Neyse. Sürümcü değil şu an. PES videomuz. Hava soğuktu bugün be. Yarın bakalım nasıl olacak. Baya soğuktu be bugün. Oğlum Fofana reisim. Gözünü seveyim yapma böyle şeyler. Yapma. Hop aferin. Ama işte ayıp be. Ayıp diye bir şey var oğlum. Hop alayım ben onu be. Hop. Ama yapma bana bunu. Şu an bana yapmadı. Şu an yap. Bu ne ara çıktı lan? Ses geliyor size değil mi? Hatta bana geliyor tek. Tamam.
Ты себе все объяснив, снив, снив.
Şurada durayım. Dipten dipten veriyorum. Normalde gündüz olsa diskoya. Ah, yüzüm çok kötü. Frikiyi de vuramadım ya. Niye vuramadım lan frikiyi de? Kaçırdım oğlum be. Hop geldik pasa. Messi. Messi senle bir hiç uzaktan denemedim ha. Deneyeyim mi? Hop ama abi iyi gittin de üstüne yükleme. Messi. Sen de dozunu da bırak şu ya. Aha tamam. Hadi. Aa! Hadi be.
Луна не знает пути, но летит, летит к этим звездам.
Hadi. Hadi. Hadi son bir dakika. Abi bir dakikada da atmazsınız ben. Ha? Bum!
Снова видно
Abi ne yapıyorsunuz?
высокого полета. Она кричит,
Neyse güzel bir video oldu.
но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое.
O zaman ne diyoruz? Görüşürüz.
От дверей.